Herkese merhaba, podcast'imize hoş geldiniz. Bugün her zaman yanımızda olan ama bazen fark etmediğimiz bir şeyden bahsedeceğim. Müzikten. Müzik sadece bir ses değildir. Herkesin konuştuğu bir dildir aslında. Biliyor muydunuz? Müzik dinlemek beynimizde dopamin salgılanmasını sağlıyor. Yani bu mutluluk hissini veren kimyasal. McGill Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya göre müzik bize en sevdiğimiz yemeği yerken ya da bir hedefe ulaştığımızda yaşadığımız kadar güçlü duygular hissettirebiliyor. Harvard kaynaklı araştırmalarsa müziğin stresi azalttığını, kalp ritmini düzenlediğini ve hatta ağrıyı hafifletebildiğini söylüyor. Oldukça etkileyici değil mi? Her gün müzik dinliyoruz ama çoğu zaman bize ne hissettirdiğini ya da bedenimize ne yaptığını fark etmiyoruz. Bazen sadece arka plan sesi gibi geliyor ama aslında müzik çok daha fazlası. Hadi size bir hikaye anlatayım. Geçen salı sabahı geç kaldım. Otobüsü kaçırdım, ödevimi evde unuttum, bir sürü şey oldu. Kısacası her şeyin yanlış gittiği bir gündü. Ve okula giderken keşke yatağa geri dönüp bütün her şeyi unutabilsem diye düşündüm. Ama sonra müzik dinlemenin bana her zaman iyi geldiğini hatırladım. Kulaklıklarımı taktım ve oynatma tuşuna bastığımda çalan ilk şarkı Charlie Puth'tan Attention şarkısıydı. Şimdi biliyorum, gerçekten o şarkı mı diyeceksiniz ama evet, o şarkıyı gerçekten çok seviyorum ve inanın bana işe yaradı da. O şarkıyı duyduğum an gülümsedim. O anda tüm olan biteni unutmuş gibi oldum. Biraz daha hafif hissettim, adımlarım hızlandı ve daha mutluydum. Sınıfa girdiğimde aslında kendimi çok daha iyi hissediyordum. Yani özetle müzik her şeyimi çözmüyor ama kötü bir günü daha iyi hale getirmemde bana yardımcı oluyor. Müziğin gücü gerçekten büyüleyici. Bir anlığına bile olsa kaygılarımızı unutmamıza yardımcı olabiliyor. Ve bence müziği bu kadar sevme sebebimiz de bu. Bizi yargılamaz. Sadece sarılır. Benim içinse müziğin en güzel yanı bizi anlaması. Bazen hislerimi anlatacak doğru kelimeleri bulamam. Ama müzik ne hissettiğimi çok iyi biliyor. Ve bu yüzden müzik her zaman yanımda olacak. Bir dahaki sefere kendinizi kötü hissettiğinizde şunu deneyin. Sizi mutlu eden bir şarkı açın. Başkalarının ne düşündüğünü de hiç umursamayın. Müzik size iyi hissettirecektir. Ve müzik her şeyi çözmez. Ama iyi hissetme yolunuzdaki ilk adım olabilir. Dinlediğiniz için teşekkür eder ve unutmamanızı dilerim. Müzik her zaman yanınızdadır.